TYBA Yacht Charter Show'da Göcek'te Ege Yat'ın inşa ettiği 5 milyon 650 bin euroluk Explorer serisinden Ukiel teknesindeyiz.
1976 yılında Sinan Özer tarafından kurulan Ege Yat, Bodrum Ören ve Antalya Serbest Bölge'deki tam donanımlı tersaneleriyle tamamen özel tasarım, çelik ve alüminyum yat imalatı gerçekleştiriyor. Kanalımızda ilk paylaştığımız videodaki 58 metrelik yelkenli mega yat yazın da üreticisi olan tersane, şimdiye kadar her biri 20 ile 60 metre arası uzunluklarda yelkenli ve motor yatları dünyanın dört bir yanına ihraç etmiş. Ayrıca Ege Yat üretimlerinde denize elverişlilik, güvenlik, sürdürülebilirlik ve işlevsellik ilkelerini öncelik olarak belirleyen bir tersane. Farklı tersaneleri ve tekneleri gezmeye devam edeceğiz. Kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.
Ukiel motor yatı 26 metre uzunluğunda ve yaklaşık 7 metre genişliğinde. Explorer serisinin en önemli özelliklerinden bir tanesi çok uzun bir menzile sahip olması. Bu yatla ekonomik seyirde 3500 mil seyredebiliyorsunuz. Yani neredeyse Atlantik'i geçebiliyorsunuz. Şu anda Ukiel'in kıç tarafındaki yaşam alanındayız. Burada çok keyifli bir yemek masası var ve iç tarafa doğru devam ediyor. Ukiel'de 3 master kabin ve 3 misafir kabini var. Aynı zamanda mürettebat kabinleri de tek kişilik ve hepsinin kendine özel duşu ve tuvaleti var. Ege Yat genellikle custom yani özel yapım yatlar üreten bir tersane. Bu yatta kapalı oturma alanında çok açık renkler tercih edilmiş ve ferah bir yaşam alanı var. Ege Yat'ın CEO'su Sinan Özer her inşa ettikleri yatta bir Türk ressamla birlikte çalışmayı tercih ediyormuş. Ve Polonyalı bir iş adamına ait olan bu teknede de Ali Atmaca'yla çalışmayı tercih etmiş ve teknenin farklı alanlarında Ali Atmaca'nın resimlerini görüyoruz. Üst güvertedeki master kabindeyiz. Burası gerçekten çok ferah, çok rahat ve önünde direkt üst güverteye açılan koskocaman bir kapısı var. Böyle muhteşem bir motor yatın üst güvertedeki bu ana kabininde güne başladığınızı düşünün. Gözlerinizi açtınız, yanınızda çok sevdiğiniz birisi. Yataktan kalktınız, şöyle birkaç adım attınız. Açık havada ve üst güvertedesiniz. Önünüzde masmavi deniz.
Arkasında yemyeşil ağaçlar, muhteşem bir doğa. Güzel bir nefes çekiyorsunuz. Çok güzel değil mi? Hayalimize devam edersek, biraz önce gezdiğimiz Master Cabin'in dışındaki açık güneşlenme alanında oturma alanındayız. Burada sabah kahveni yudumladığını, üstüne kitabını alıp şurada birazcık güneşlendiğini, ondan sonra aşağıda şeflerin hazırlamış olduğu kahvaltının seni beklediğini bilsen. Çok güzel olmaz mıydı? Polonya'da bir gölün de ismi olan Ukiel'i şu anda ön güvertesindeki yaşam alanındayız. Burası da çok keyifli, yine çok konforlu. Denize birazcık da böyle hafif yukarıdan baktığınız bir alan. Ben çok sevdim. Ege Yat genelde özel üretim yatlar üreten bir tersane. Bodrum'da faaliyet gösteriyorlar. Ukiel'i gezmek beni Türk denizciliği adına çok gururlandırdı. Ukiel'in dış yaşam alanları kadar iç yaşam alanları da çok iddialı. 187 gross ton iç hacmi var. Benzerlerine göre bu oldukça iddialı bir iç hacim anlamına geliyor. Ukiel'in yeni bir kardeşi de zannedersem önümüzdeki yaz suyla kavuşacak. Farklı yatları gezmeye ve farklı boylarda, farklı modellerde ve kullanım amaçlarındaki tekneleri sizle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda bizle paylaşmayı ve sonraki videoları da takipte kalmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başka teknelerde görüşmek üzere.